Merhaba arkadaşlar, bir videom boşa gitmişti. Ee, şunu bayağı bir sinirlendim arkadaşlar. Ee, bir şu hata videosu var herhalde. Ama bayağı sinirlendim arkadaşlar. Hani çok sinirlenmiş gibi anlamına gelmesin, yanlış anlamayın ama yani hani videoları beğenseniz gerçekten iyi olur. Ee, birkaç şey e, hani videoyu e, beğenmeyenler olmuş. Onların zevkine de saygı gösteririz arkadaşlar. Bizim hiç kimseye te, e, tedbirimiz yoktur. Bu da sizin kararınız arkadaşlar. Bu da sizin kararınızmış. Kısmetimiz böyleymiş arkadaşlar. Hani e, ben o videoyu şunu zannetmiştim. İki kişi onu beğenmemiş. Onların kararına saygı duyuyoruz arkadaşlar. Biz hiç kimseye tepki, gö tepki göstermeyiz arkadaşlar. Bu videonun ismi de he bu mu evet izleyin e, adlı videoyu şey yaptık. E, işte bu videonun ismini de onu koydum. E, şimdi e, Minecraft yarışması vardı ya, hatırlarsınız. Minecraft yarışması işte on kişi falan demiştim. E, işte onu da nereye göndereceğim? Benim sayfamın linkini, yani eğer videonuzu nereye e, attıysanız o sayfanın e, yoruma, bu videonun yorumuna yapın. Direkt ben o linkten gireyim. Eviniz güzelse tamam, ödül sizin olsun ama on kişi olmadan yarışmayı, yarışmayı başlatmayacağım arkadaşlar. E, bu hani hani bu e, şu anki şeyim. Evet. Gerçekten hani güzel. Güzel. Şu an hatta hani girerseniz girin, tepkilerinize de saygı gösteriyoruz. Hangi oyunu? Crysis diye bir tane oyun istemişsiniz de o oyun şu an bende yok arkadaşlar. Zaten bu yazın yazın bütün serimiz G T A beş olacak arkadaşlar. G T A beş. Artık G T A beşe başlayacağız arkadaşlar. Beraber. Tabii sizlerle beraber. Ben hani oyunu ilk aldığımda oynayacağım sizlerle beraber. Hiç oynamayacağım. Direkt şey yapacağım. Hani ee, Gördüğünüz gibi böyle bir şey yaptım. Tamam, oldu. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Ama beğenirseniz gerçekten çok iyi olur. Abone olursunuz da gerçekten çok iyi olur. Artık sizin kararlarınıza tepki göstermiyorum arkadaşlar. Mert gösteriyordur. Ama Mert ne yaparsa yapsın bize de ya. Diyebilirsiniz. Onlara tepki göstermiyoruz. Biz, e, bizim de kısmetimiz böyleymiş arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.